Ama e, o O-ring bunu kapattığımızdaki tıpa diyelim, kapak diyelim. O kapağın etrafında sızdırmaması için olan olması gereken O-ring'tir. Her motorda olur. Ama arkadaş filtreden bahsetmiş. Bilmiyorum ben. Buradan bakımını kendisi yapan, yapmaya çalışan dostlarıma da kolay gelsin. Gerçekten de güzel iş yapıyorlar. Çünkü adam bunun yan sanayisini takıyor genelde. Yani yetmiş yüz liraya var. Adam belki iki yüz üç yüz liralık para alıyor şunun e, sahtesine. Orijinal taksa muhtemelen iki yüz üç yüz lira ekstra bir ücret alıyor. Ya koyduğu yağ bir bir nokta iki litre ama bir nokta dört litre belki kapak vesaire açarsa adam iki litre yağ parası alıyor senden ya. Yani sallıyorum iki üç bin lira, üç bin beş yüz lira civarında para alanlar olabiliyormuş. Ya kaç para arkadaş şu ya beş yüz lira deyin şunu ya. Ya ondan sonra yağı kaç para deyin ya. Hadi yağı da bin lira deyin. bin beş yüz lira. Hadi beş yüz de emek alın ya, iki bin lira. Etmez de hadi gönlümüzden koptuğunu farz edelim. Arkadaşlar yapmayın. Yakında birçok motorcu ekmeksiz kalacak böyle giderse. Zaten birçoğu sadece satışa odaklanmış. Bakım maalesef e, umurlarında değil. Adam zaten neyse, ağzımı bozmak istemiyorum. Neyse arkadaşlar, inşallah faydalı olur. Biraz karışık gibi oldu ama değil. Allah'a emanetsiniz. Kazasız belasız sürüşler diliyorum dostlarım.